Merhaba sevgili balıklar, yükselen burcu balık olanlar ve ay burcu balık olan arkadaşlarım. Nisan ayını şöyle bir yorumlayacağız, bir bakış atacağız bakalım neler, ne enerjiler var. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı lütfen unutmayın canlarım. Şimdiden teşekkür ediyorum desteğiniz için. Evet sevgili balıklar. Niye böyle yaptınız annem siz? Bu nedir ya? Şimdi evet, olumsuz şeyler yaşanabilir ama bunun olumlu bir sonucu da olacak. Anlatacağım size şimdi. Ee, belki bir enerji düşüklüğü. İşte bu terazi dolunayı maalesef hepimize birazcık dokundurdu aya. Biraz enerjilerimiz düşük başlıyoruz sevgili balıklar. Belki biraz ay boyu kendimizi irdeleme, bir e, muhakeme, soru cevap hali, e, belki acımasızca kendimizi eleştirmeye kadar gidebilecek e, bir kendi öze içe dönüş ama zararlı bir içe dönüş yani. Bunu neden yaptın, şunu sen yaptın, sen bunu böyle yaptın, sen böyle başarısızsın, sen şöyle sen... Yani tamam, terazi dolunayı böyle bir şey veriyor ama e, bu kadar kendinize yüklenmenin bir anlamı olmadığını zaten en sondaki kartım söylüyor. Size söylemiştim, bu kadar yani kendine yükleniyorsun ama bunun da bir çıkış yolu var. Burada bu kart diyor ki bak sen düşüncelerinle kendini nasıl böyle dibe sokuyorsan aynı o düşüncelerle gökyüzüne kadar çıkartabilirsin. Ben sana bu enerjiyi verdim. Bakın balıklar biliyorsunuz içgüdüsel olarak e, acayip sezgileri kuvvetlidir. E, ve sezgilerini kullan diyor. Sezgilerini kullan. Bu kadar maddi hayata düşüp de yani e, manevi hayatından uzaklaşmak yerine kendini hani güya manevi hayatında kendini sorguluyorsun ya, onu niye yaptın, şunu niye yaptın, kendini böyle bir mahkemeye sokmuş gibi. E, bunu yapma diyor. İç dünyana dön, sezgilerine kulak ver, e, artan psişik güçlerine kulak ver ve çevrende özellikle yakın arkadaşlarınla olan ilişkilerine kulak ver. Onlardan sana gelecek tavsiyelere dikkat kesil diyor. Yani şu an senin gerçekten hani Nisan ayı için tavsiyeye ihtiyacın var diyor. Evet. Evet, bu ay birazcık bir denge kaybı görünüyor sevgili balıklar sizde. Ee, Yani böyle bir sarsılma, bir denge kaybı ama bunu hayat yapmıyor size. Siz kendiniz yapacaksınız. Siz kendinizi böyle baskı altına alıp, kendinizi irdeleyip, kendi dengenizi kendiniz bozacaksınız. Bunu nasıl düzene sokabilirsiniz? İçsel sezgilerinizi dinleyerek, içselliğinizi, maneviyatınızı, sezgilerinizi, psişik güçlerinizi dinleyerek, aynı zamanda da yakın arkadaşlarınızdan destek alarak yapabilirsiniz. Bu arada kalbi kırık olan balıklarımız da varsa düzelmeye başlayacaklar. Bilgileri olsun, onu da antiparantez söyleyeyim. Şimdi bir de bakalım meleklerimiz ne diyecek bu ayla ilgili. Ya kendinizi yıpratmayın arkadaşlar. Ne için, kimin için? Toprak uşağı geldi. Finansal konularla ilgili iyi haberler demektir bu kart. Daha zorlu bir şey yapmak istiyorum ben. Daha iyi bir yeni bir çalışma alanı istiyorum dediğiniz konularda size fırsat verecek bir melektir. Belki yeni bir iş, yeni bir kariyer, belki de kariyerde yükselme, yeni bir ofis, ofis taşıma e, gibi şeyler de söz konusu olabilir bu ay için. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Haftaya görüşürüz sevgili balıklar. Hoşça kalın.